Herkese merhaba arkadaşlar. LPS Çakıl TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Aa, bisküvi.
Selam.
Selam.
Ya sen Şeygil'i gördün mü, Çakılgil'i?
Yo, görmedim ya.
Neredesin Çakıl?
Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz 4 tane miniş açacağız bugün sizlerle birlikte. Bu arada yanımda LPS neydi? Cookies TV.
Merhabalar, ben LPS Cookies TV.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi LPS Cookies TV ile beraber bu minişleri açacağız. O zaman hadi videoya.
Bana da abone olun.
Evet, abone olun. Bana da abone olun. Hepimize abone olun. Her neyse, videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Evet. Hadi.
Evet arkadaşlar.
Adını düşünmedim ama sonra düşünürüm diyorum. Hadi o zaman başlıyorum.
Arkadaşlar bu arada şunla şunu LPS Cookies TV açacak. Bunu da ben açacağım.
Evet. İlk olarak katalog ve fotokart ve para. <laughs> Ay çok güzel.
Çok tatlı.
Miniş parası da herkes biliyor. Kataloğu da herkes biliyor. O yüzden geri koyalım.
Sizce isimleri ne olsun? Arkadaşlar yorumları açık bırakacağım. Hepsinin isimlerini sırayla belirleyin.
Evet, kapatamadım. Siz de bunun içine kalın. Ay hemen çıktı. Arkadaşlar çok tatlı. Şöyle size burayı da göstereyim. Ortak ışık çektiğimiz için bir o yana bir bu yana çekiyorum, o yüzden özür. Asıl şeye geldik.
Bu arada AVM'de olduğumuz için zaten bellidir.
Arkadaşlar bu arada AVM'de olduğumuz için gelen seslerden dolayı özür diliyoruz. Ben bunu nasıl açacağım?
LPS Cookies TV, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Benim dediklerimi niye söylüyorsun?
Sen AVM'deyiz dedim. Ben de AVM'de olduğumuz için ses geliyor, özür dilerim dedim yani.
Ah, arkadaşlar biz böyle anlaşamayacağız her neyse.
Arkadaşlar Adana Esas'ta olanlar bizi görüyor. <laughs> Siz de Adana Esas'a gelerek bizi görebilirsiniz. <laughs> Allah'ım çıkmıyor bu. Kıracağım şimdi. Çıkmıyor.
Bir açamadım LPS Cookies TV.
Bir açamadım işte. Ay açılmıyor, durdurun arkadaşlar, ben geliyorum açıp. Arkadaşlar açtım.
Arkadaşlar açtı. Bakalım. Açtın sonunda be. <gasps> Ne kadar da güzel.
Arkadaşlar şuna bakın. Çok tatlı.
Bayıldım. Arkadaşlar ismi ne olsun yorumlara yazın. İlk izlediğinde yorumlar kapalıysa diğer sonra tekrardan gelin. Çünkü şu an AVM'de olduğum için yorumları açamayabilirim. Çok güzel. Bakın. O zaman sırada bunu açalım. Çok güzel bir miniş. Hadi o zaman açalım. Evet. Yine foto kartını gösterip.
Arkadaşlar bu arada 200 abone olalım lütfen, 5 abone kaldı.
Arkadaşlar kameraman kardeşim olduğu için kusuruna bakmayın. Salak saçma yerleri <laughs> çekebilir. Arkadaşlar şuna bakın. Ay çok tatlı. Netlemiyor. LPS Çakıl TV'ninki bile netlemiyor.
Arkadaşlar ben de LPS Kalpli TV'yim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar LPS Kalpli TV'ye de abone olun ha. Böyle eşyaya geçelim. Arkadaşlar bunların eşyası niye bu kadar çıkıyor derken çok tatlı.
Bu arada arkadaşlar bu videoda LPS Kalpli TV, LPS Cookies TV, LPS Çakıl TV yani ben ve LPS Kıvırcık TV'de bulunmaktadır. Hepsine abone olun.
Evet. Arkadaşlar ben bunu çok istiyordum. Dede miniş gibi bir şey. Bu çok güzel bir miniş. Açamayacağım sanırım tekrardan yine. Allah'ım neden açamıyorum ya? Arkadaşlar ben çok fazla bekletmek istemiyorum size, o yüzden açıp gelelim diyorum.
Arkadaşlar çıkarttı.
Şurada bir şey var. Heh. Alamıyorum. Kızlar deyince bizi söylediler sandım. Arkadaşlar şuna bak. <gasps> Allah'ım. Bu çok güzel bir şey. Abi bunu ben şu an konuşamıyorum. Çok güzel.
Arkadaşlar zaten köpeklerin kafası daha çok sallanıyor diye biliyorum. Bubble da çok iyi.
Hadi o zaman şimdi bubble'larına bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bubble'larına bakmadan önce bunu açacağız. Unutmuştuk. Her neyse açıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben defolarına bakmadım. Defosu var mı hiç bilmiyorum yani.
Evet arkadaşlar çok alelacele aldık.
Evet. Her neyse şimdi açıyoruz. Dibimde iki tane kamera olduğu için biraz zor oluyor.
Biraz şurada açsana. Dene bunlara bak.
Evet arkadaşlar.
Ay arkadaşlar çantam yok diyecektim, arka tarafıma gitmiş.
Açılmıyor. Arkadaşlar bunun videosu LPS TV'de vardı, açılım videosu.
Hepsini ver, hepsini ver. Hepsini ver.
Bu arada arkadaki seslerden dolayı özür dileriz.
Arkadaşlar biz bunu açıp gelelim.
Bence de hiç açılmayacak. Evet arkadaşlar, kartla delerek açtık.
Aç. Arkadaşlar ben açtım bu arada.
Kartla açtı arkadaşlar.
Tırnağımın içiyle. Deldim deldim tırnağımı deldim. Hızlı olan LPS Çakıl TV.
Evet. Arkadaşlar ben bunu nasıl çıkartacağım?
Bence minişleri aç. Fotokartını boş ver.
Fotokartı bence çıkartalım. İlk bir hemen açacağım. Size göstermek amaçlı arkadaşlar.
Ya yırt bacım yırt yırt. Ay tek elle de yırtamıyorum arkadaşlar. Özür dilerim.
Arkadaşlar o açarken
Şu an yere bakıyorsunuz. Arkadaşlar şuna bakın.
şu şekilde zaten açtığımızda da şeyler belli oluyor.
LPS Çakıl TV artık açsak mı şunları?
Açıyorum arkadaşlar. İlk önce minişleri açacağım. <laughs> Ya da eşyaları çıkartalım. Şöyle bir ne bu?
Oturak ne olabilir?
Oturak.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum, bunu LPS Çakıl'la aynı anda çektiğimiz için çok güzel bir açısı yok. Çok güzel çekemiyoruz. O yüzden özür.
Uçtu arkadaşlar. Arkadaşlar bunlardan bende 3 tane oldu. <laughs> Bayağı oldu.
Neyden?
Şu saksılardan.
Bence diğerini alsam daha mantıklıydı. O da çok...
Arkadaşlar biz 2 tane tekli set alacaktık ama
Arkadaşlar biz şuna bunu alacaktık. Sonra bunu beğenmedik. İki tane tekli aldık. Almina de bunu aldı. Bence bu daha güzel değil miydi? Daha tatlı ama bu da sizde var.
Arkadaşlar bence şu daha güzel. Şundan. Ama bu yoktu işte. Yoksa bunu alacaktık ama bu kötüydü. Buna bak.
Tamam LPS kalpli sus.
onlar konuşurken biz de hemen açalım arkadaşlar.
Evet LPS kalpli TV.
<gasps> Çıktı!
LPS kalpli TV'de susturduğumuza göre.
Çok tatlı. Bunun bubble'ı çok yok. Şu şekilde. Her neyse arkadaşlar bunun bubble'ı
Bir şey söyleyeceğim. LPS Çakıl TV benimkinin daha fazla bubble'ı var.
değişiyor arkadaşlar.
Çok fazla yok.
<laughs> Arkadaşlar bisküvi var ya, bisküvide LPS Cookies TV'de bayağı bubble'ı var ama bende de yok.
Evet arkadaşlar bende bayağı bir bubble'ı var bisküvinin ama LPS Çakıl TV'deki çok az yine.
Sesler için tekrardan yine özür diliyorum. Bu nasıl açılacak ya?
Hadi artık annem gel bizi bekliyor LPS Çakıl TV. Yemekler soğudu yemekler.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar birisi LPS Cookies TV'ye laf atmış.
LPS Kalpli TV sen kal. Evet. Ben şimdi diyecek ki neden arkadaşının minişini sen açıyorsun?
Açtık.
Buraya da gösterelim.
Açtık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Diğer minişleri çantama koyduğum için gösteremiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Hadi gel.
Arkadaşlar o kapanış yaptı ama ben de söyleyeyim. Arkadaşlar 200 abone olalım lütfen.
Arkadaşlar beni de 700 abone yapalım. 5 abone kaldı.
Arkadaşlar bu arada biz Toyshop'a baktığımızda Toyshop'ta bütün tekli seriler kız gözüküyor. Neden acaba?
Bütün tekli seriler değil, bütün minişler.
Evet arkadaşlar bir yanlışlık var herhalde. Her neyse bilmiyorum. Kocaman öpüyorum. Muah. Muah. Öptüm. Hadi bay bay. Gelsene. Ah düştüm.
Kalk bacım.
Geldim geldim.